beş gündür taban taban gitti, yatırımcısını batırdı, hisseye yasak geldi. beş günde otuz yedi liradan yirmi üç liraya kadar düşen ve portföyleri yüzde kırk eriten hisseye yasak geldi. Bayrak E B T Taban Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi beş gündür taban taban gidiyor. Hisse yedi Kasım günü otuz yedi virgül altmış altı T L fiyattan düşüşe geçti. Mayıs ayı fiyatı olan yirmi üç virgül yirmi liraya kadar düştü. Hissede yatırımcılar beş günde yüzde kırk oranında kayıp yaşadı. Hissede bugün kayıp yüzde beşten fazla olduğu için işlem sırası durduruldu. Hissenin agresif düşüşü Borsa İstanbul yönetimini harekete geçirdi. Hissede kredili işlemler ve açığa satış bir ay süreyle yasaklandı. Kamuyu Aydınlatma Platformu açıklaması ise şöyle. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bayrak E B T Taban Sanayi Anonim Şirketi payları on dört Kasım tarihli işlemlerden, yani seans başından on iki Aralık iki bin yirmi beş tarihli işlemlere, yani seans sonuna kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilmeyecektir. Volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında getirilen tedbirler, payın işlem gördüğü pazarın, platformun işlem kuralları, pazar değişimi veya diğer nedenlerle uygulanan işlem esaslarından ayrı olarak değerlendirilir. Buna göre volatilite bazlı tedbir sistemi diğer düzenlemeler veya kararlarla uygulamaya alınan işlem esaslarının geçerlilik süresinden ayrı olarak tedbir süresinin sonuna kadar uygulanmaya devam eder. Sermaye Piyasası Kurulu'nun beş Aralık iki bin yirmi dört tarihli kararı uyarınca yalnızca BIST elli endeksi kapsamında yer alan paylarda açığa satış yapılabilmektedir.